Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte uzun zamanın ardından son CraftRise'da Bedwars çekiyoruz. Yanımda Eren var. Hoş geldin Eren.
Hoş buldum. Hı.
Arkadaşlar bu arada videoya geçmeden önce kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Evet. Ve Discord'da da gelin.
Aynen. Uzun zamandır video atmıyoruz. Bunun şerefine özel bir abone beklerim yani.
Evet.
Bir şeyler bekliyorum.
Evet. Like atın.
Yaparsınız bir şeyler yani. Uzun zamandır video atmıyorduk.
Evet.
Özür dileriz. Hazırsanız videoya geçelim. Evet arkadaşlar, birinci maçımızla karşınızdayız. Yanımda tipsiz bir Eren duruyor. Burnu yok. Çocuğun burnu yok. Benim sanki çok var. Evet var.
Evet.
Yok. Bilmiyorum.
Yok. Var da olabilir, yok da olabilir, bilmiyorum. Bu arada arkadaşlar Lonca'ya gelin. Lonca'ya.
Aynen. RastLiteCraft. Oğlum sen loncada... Ha tamam. RastLiteCraft loncamız bizim böyle bir loncamız var bizim yani. Bir lonca kurduk.
Evet.
Gelebilirsiniz yani. Tabii zorunlu değil yani. Zorunlu değil. Size kalmış.
Zorunlu değil ama gelin.
Yani evet, gelebiliyorsanız gelin.
Oğlum adam ne kadar hızlı yol yapıyor lan. Bak benim gidebileceğim bir yol yap. Adam tam üstünde. Oha nasıl vurdu bu? Lan?
<laughs>
Benim fare takılıyor ya.
Kesindir kanka.
Vallahi fare takılıyor. Oha 500 metre döndüm ben. Ya çok noob'um ya. Bekle dur geleyim. Oha adamı maşallah bir koydun adam.
Oy! <laughs>
Diyeceğim yani. Dur ben de gidiyorum, ben de gidiyorum, ben de gidiyorum. Ben upuzun bir yol çektim.
Kanka nereye kadar?
Adam çıktıkça çıkıyor.
Kanka nereye?
Ben de çıkıyorum.
Nerede?
Bilmiyorum.
Ha şuradaymış.
Benim altımda mı adam?
Ah be, ölüm vuruş yaptım.
Adam da uzaya çıkıyor, ben de çıkıyorum. Bloğum sınırsız. Oh.
<laughs>
Yani sınırsız değil de tabii ki de. Oha adam ne kadar hızlı yol yapıyor lan.
Ne kadar hızlı?
Çok hızlı.
<laughs> Cevap veriyor ya bir de.
Ya geleceğim mi Can artık buraya?
Geliyorum oğlum.
5 saat <laughs> ya.
Ne oluyor oğlum?
Adam beni görmedi. Şş. Şş. Adam bir koydu. Fareyi kıracağım var ya. Öldün mü?
Yo, öldürdüm. Eren neredesin?
Öleceğini biliyorum bu arada. O yüzden bekliyorum şu an fırında. <laughs>
Ölmedim. Öldüm. Arkadaşlar birazcık bağırmış olabilirim, kusura bakmayın.
Birazcık.
Birazcık ama yani birazcık. Birazcık.
Lan çekil.
Cık yani cık cık.
Hop.
Cık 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 cık. Cık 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 cık.
Adamlar geliyor geliyor. Mu.
Farkındayım aga, galıyorum.
Adamlar gelmiyor. Ben adamlardan daha hızlı çıkıyorum.
Helal.
Aa.
Ama niye öyle yol yapıyor?
Ölüm vuruşu yaparım gerekirse. Gerekirse ölüm vuruşu yaparım.
Yapmamaya gerekirse.
Biraz nane yedim gibi ben.
Hı. Biraz mı?
Aa, vurmadım ya. Oh, ölmedim. Gidiyorum ben.
Kanka adam bizim base'e gitti ya.
Kırıyorum.
Adam da kırdı bizi.
Kırdım.
Elendi elendi adam, elendi, güzel. Bizim yatak gitti kanka, sakın ölme.
Ha, oğlum adamlar elenmiş ki. Hadi inşallah buraya geleceksin canım.
Ha, beni mi bekliyorsun?
Evet, seni bekliyorum.
Çünkü gelemiyorum. Geliyorum geliyorum. Sakın alma. Öleceğim kanka, ben öleceğim.
Aldım. Ateş topu alayım. Ateş potu alayım ben.
Ateş potası da al kanka.
Bak.
İşimize yarar. Kanka altınları atar mısın bir?
Ateş potu. Bir tane tek altınım var.
O zaman ver.
Ateş potu aldım mı?
Tamam.
Ortaya gidiyorum ben.
Okey, ben ne olur ne olmaz diye çık çık. Çık, öyle yol yapılmaz, çık.
O. Benim fare vallahi çok iyi ya. Yani böyle ufak çevirince 500 metre dönüyor.
Dur ben şunu bir Efe alayım da ne olur ne olmaz. Kanka çok yakınımda durma. Her an düşebilirsem bir ateş topu basalım çünkü.
Düş diye yapıyorum zaten.
Oğlum ben düşersem sen de düşersin demektir.
Aa! Adam var ortada. Demir setle.
Bir şey olmaz.
Olursa
Olmaz.
bence olacak.
Olmayacak.
Aşağı düştü. Adam ortada.
Arkamızdan adam mı geliyor? Kanka ilk seti ben alıyorum bu arada çünkü benim hiç setim yok şu an.
Ateş potu. Zaten sen al. Al.
Lan sen aldın ha.
Lan kılıcımı attım, dur.
Oğlum sen zümrütü geri almış olabilir misin?
Yo.
Değil mi?
Adam.
Nerede?
Şaka. Şaka yaptım ben sana. Heyecan olsun diye. Adam yok. Bu ne lan, hiç güzel değil. En iyisi bu.
Ha.
Uçtun gittin. Nereye gittin sen lan?
Bilmem.
Artanıyla görünmezi kalırsın artık sen. Neredesin lan?
Yo.
En iyisi bu kardeş.
Hayır.
En iyisi bu.
Ama bozacağız oyunu, dur şimdi.
Bozulsun.
<laughs> Niye lan? <laughs>
Biraz fazla beklemedik mi burada?
Elmaslara gideceğim ben bir.
Ben elmaslara gidiyorum o zaman.
<laughs>
Ateş potu.
Ne yapacaksın?
Sen bana elmas atsana. Elmasları at bana. Ha.
24 elmas mı?
At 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 at. Korumayı bir basarım. Üf. Tadından yiyeceğiz valla. Ortadaki zümrütleri ben alıyorum.
Okey.
Ortaya gel. Ha, artık bana da 3 tane zümrüt atarsın değil mi?
2 tane atabiliyorum kanka ya.
Ya bir tane at.
Kanka atarsam ben alamıyorum.
Bana bir tane tek lazım ya. Elmas set. Sen bana getirirsin değil mi?
Yo.
Canım arkadaşım. Korumayı basmayayım yani.
Getirebilirim ya belki.
Ha, korumayı basmayayım yani.
Yo yo, bas bas. Getireceğim.
Ha. Ha. Keskin kılıçlar açıyorum ben.
Keskini aç zaten. Sharpness aç. Aga öleceğim ben.
Oy, koruma 3 yaptım. Artık ölmezsin.
Koruma 3 mü?
Evet. Aa, 6 tane elmas yaparsam koruma 4.
Gel oğlum.
Tadından yenmeyiz.
Kaç elmasın var?
10.
10 mu?
16 tane oluyor. Ateş potu.
Oy! Kanka öleceğim. Acil mi de gel.
Gelemiyorum. 5 tane mi?
He.
Lan bir taneye ihtiyacımız var. Oğlum sen niye set olmuyorsun? Set ol.
Alacağım.
Bir tane elmasa ihtiyacım var ya. Gel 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 gel, koş koş koş. Bu arada ekrandan izliyorum canım ben.
Biliyorum. Ha ben videoyu unuttum lan.
Harbiden biz video unuttuk, oynuyoruz. Bir şey olmaz.
<laughs>
Artık ölersek yani.
Naneyi yedik demektir aga.
Bir tane zümrütüm var mı la? Bir tane la.
Yok aga la.
Bir tane ihtiyacım var la.
Yok lan.
Elmas set olayım la.
Agam al, bu sana bir hediyem olsun.
Yok ya ben şimdi ha tamam.
Yumruk 2 oğlum.
Adama bir koyacağım, adam
Allah Allah.
yok olacak.
<laughs> Atmosferden uçacak adam. Değil mi?
Atmosfer ne ya? Uzaya
What? Derin gülüm.
What dedin gülüm?
What derin gülüm? Onun cesedini koyarsın.
Adam! Değilmiş lan adam. Oğlum hiç kimse oyunda oynamıyor lan.
Aynen.
Ya da ben <laughs> görmüyorum.
<laughs> 10 tane elmas.
Gel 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 buraya buraya buraya. Gidelim mi?
Yok.
Aa, yanda adamlar var. Oo, elmas setler. Allah. Biz nane yedik gibi.
Ama biz de elmas setiz lan.
Ateş potu atayım mı? Ateş potu atayım mı?
Gerizekalı, biz de elmas setiz.
Obsidyenler. Oğlum şu yolu düzgün yap ya. Buradan düşeceğim diye korkuyorum. Aa. Elmas set olmuşum. Allah Allah.
Ne oldu lan? Allah. Biraz fazla aldım. Çılgın madenciyi açıyorum ben. Açtım bir tane.
Bu kim?
Kim kim? O ben değilim.
Kanka ben ölürüm ha.
Gelin mi?
Gel acil. Ben bunu alamam çünkü.
Gelemiyorum. Kaç? Oğlum koruma 4'sün.
Korkuyorum. Alamam.
Ben de alamam. Beni alır o. Altın elma yiyorum, geliyor. Don don dararan don dararan don dararan. Dararan don dararan don dararan don dararan.
<laughs> Adam gibi adam.
Dal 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 dal. Tam altın elma attı, eyvallah, sağ ol kardeşim.
Dur.
Allah biraz fazla attım. Adam kaçıyor, adam öldü. Adam öbür tarafta. Orada mı adam?
Burada burada. Gitti.
Tamam. Adam Allah'ına kavuştu. Çöş. Oha. 21 tane ha.
Bilmiyorum aga.
Oka ihtiyacın var mı?
Biraz olabilir. 39 tane var çünkü.
17 tane atayım.
Olabilir.
64 tane var da bende 64 artı 17 13, 13, 13.
Ya bir gitti ya. Aa kanka yumruk bir ayrıymış lan.
Bende 3 1 varmış.
Bu güç birmiş lan. Aynen.
Bir de yumruk 1 diyordu bana. Oğlum sen bana yine güç attın.
O değil kanka o. O başka.
Oğlum sen bana yine güç attın. Yumruk 1 güç 1 yay mı alsan bize?
Lan al sen lan.
Bana da. Bende var. Ha, elmas attın sana.
<laughs>
Eyvallah. Hiçbir alta yaramayacak maç boyunca ama.
Evet. Bir tane zümrütün var mı aga?
Yok.
Yok mu? Bir tane mi?
Hadi gel ortaya gidelim. Al.
<laughs> Çocuk bir tane atıyor, ben üç tane atıyorum bunu.
Bekle dur, beni bekleseydin.
Yok aga. Aa ben elmasları basmadım. Elmasları neye basacağız ki bundan sonra?
Çılgın madenciye bas, adamlar opsi.
Aynen.
Aa! Sen şey alsana. Ya ikimiz de şey alak, elmas kazma alak.
Aynen aynen.
Sen al elmas kazmayı, al altın attım, al şey de attım, demir de attım. Yeter mi demir, al birazcık daha atayım.
Tamam tamam yeter galiba.
Altın artarsa bana da ver.
İki tane lazım altın.
Al bir tane attım.
<laughs> Tamam bir tane de ortadan geldi.
Aa, bir tane daha attım.
Yo yo. Okey ben elmas kazma aldım kanka.
Tamam, altın arttı mı?
Yok. Bir tane daha zümrüte ihtiyacım var abi ya.
Gel ortaya gidelim. Ama dur bekle be.
Kanka elmasım.
Al.
Kanka 25 tane fazladan elmasım var. Düşme yanarız aga bak.
Kırmızılar kırılmış.
Gel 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 gel.
Bum.
Oy, hiçbir şey çıkmadı.
<laughs>
Bende iki tane. Şimdi bir tane daha alacağım. Sen bir tane zümrütü ne için istiyordun?
Görünmezlik alacaktım da artık geçti.
Şimdi ne yapalım? Ne yapalım? Turuncuyu kırmayalım. Bence bekleyelim. Hep bekleyelim.
Dur, geliştirmeler.
En sonunda birbirlerini kıracak.
Can havuzunu aldım. Çılgın madencimiz var.
Almasaydın yani. Ha, çılgın madenciyi fulledin mi? Tamam. Ejderhayı açsaydın ya.
Ejderhayı da mı açayım?
Evet, ejderhayı açsaydın.
Bir tane elmasın var mı bir tane?
Yok.
Az bitti.
Açsaydın ne bileyim ejderhalara kadar beklerdim.
Kanka gel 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 gel. Zümrüt geliyor oğlum beleş.
Ana. Oğlum bekleyek burada o zaman böyle.
Aynen.
Bir de burada bekleyek. Gelenin ağzını burnunu. Bak. Ne yapalım biliyor musun? Bana zümrüt gelmedi.
Nasıl?
Sana zümrüt geldi mi?
Geldi mi?
Ha, bana bir tane geldi şimdi.
Zümrütü ortak alamıyoruz kanka galiba.
Ha, bu çok kötüymüş. 8 tane ateş potum var.
11 tane ateş potum var.
39 tane altınım var.
55 tane altınım var.
5 stack 127 tane bloğum var.
7 stack bloğum var.
He he kesin.
<laughs>
Ben görünmezlik alıyorum ve altın elma alıyorum. 12 tane. Vurdun mu?
Aynen.
Nereden vuruyoruz diyor.
<laughs>
Hoş yürü git lan. Oklarını topla beleş. <laughs> Neresi beleş oraya yerleş.
Nerede beleş değil mi oğlum?
Oha. Yürü git lan. Yürü git lan. Çüş. Oha, nasıl vuruyor ya? Oo. Aa. Bak yolu patlatır. Aa, bana ateş ediyor enayi. Dur ateş etsin. Allah. Aa, seni fark etti. Alırsın hadi alırsın. Helal.
Sürpriz!
Lan TNT koydu, kaç. Vur. Öldüm deme bana.
Ölmedim.
Kaç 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 çabuk.
Hayır!
Öldün mü?
Evet.
Yapma. <laughs> Ben şimdi bunu nasıl alacağım ya?
Arkadaşlar ben bir ölmüş olabilirim yani. Bence direkt intihar ya. Neyse arkadaşlar bugünlük bizden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.